Çağrı'da buraya gelmem söylendi ama bu yer boş. Biri var. Buna inanamıyorum. Gerçekten sensin. Evet. Adım Blondie. Jane Blondie. Bunu zor yoldan yapmamıza gerek yok. Beni asla yakalayamayacaksın. <laughs> yakaladın ama konuşmayacağım. Ah, bir lazerim olsaydı şimdi. Aa evet, lazer. İşte burada. Ah. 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 Hmm. Gel pisi pisi. Kırmızı noktayı yakala. Ah! <laughs> Teşekkür ederim. Onu bununla konuşturabilirim. Ama bildiği bu kadar önemli şey nedir? O siyahlı kedilerden sadece biri. Ajan K'yi yalnız bırak. Leyli. Merhaba Z. Merhaba M. Me. Peki sen kimsin? Adım Blondie. Jane Blondie. Siyahlı kediler itiraf etseniz iyi olur. Çok gizli bir bilgiye sahip olduğunuzu biliyorum. Evet ve o kedi maması aromalı. Şehirde yeni bir tür lollipop satılıyor. Tamam şunu biliyoruz. Bakalım doğru söylüyorlar mı? Pembeye döndüyse demek ki yalan söylediniz. Fena değil Ajan Kedi. Kod adı ne? Ha. Ajan Milady. Hmm. Ajan Milady sayesinde doğruyu söylemelisiniz. Yoksa hmm. yine kırmızı noktayı mı hmm. kullanayım? Hmm. Hayır, hayır! Hayır! Kırmızı, kırmızı nokta olmaz! olmaz. <laughs> Dünyaya düşmüş bir uzay aleti arıyorduk. Yere çarptı ama hala çalışıyor. Yanlış patilere düşerse insan dünyasını fethetmek için kullanılabilir. Uzaylı bir alet. Pekala. Ajan Milady ve ben bununla ilgileneceğiz. Ben mi? Tabii ki. Çok iyi bir iş çıkardın. Asistanım olmak ister misin Milady? <laughs> Bu hayalimin gerçek olması demek. Görev nedir? よっ